Merhabalar, bugün biskoti kurabiye yapacağız. Hiç bayatlamıyor. Bir hafta 10 gün aynı tazeliğini koruyor. Malzemelerimiz 1 bardak şeker, 1 bardak yağ, 1 kabartma tozu, 1 bardak üzüm, 2 yumurta. Alabildiğine un, nereden bakarsanız bir 600-700 gram kadar un alıyor. Şöyle önce yumurtalarımızı, şekerimizi ve yağımızı iyicene çırpıyoruz. Harika bir tadı var. Bayatlamaması mükemmel. Çayla, Nescafe'yle, Türk kahvesiyle her şeyin yanına gidiyor. Üzümümüzü de ilave ettim. Kabartma tozumuzu. Şu anda yanımda çeken kimse olmadığı için kamerayı duraklata duraklata yapıyorum. Unumuzu da ilave ettim. Normalde elle yoğrulur ama bu kurabiyenin özelliği hiç el sürmeden son işlemine kadar mikserle çırpıyoruz. Hamurumuz bitti. Şöyle ne yumuşak ne sert böyle bir kıvam oluşuyor. Ve elimizle topluyoruz. Hepsi bu. Şimdi ben bunu şekillendireceğim. Tepsiye koyacağım. Devamını da çekerim.
Kurabiyemiz hazır. Bu kurabiyenin özelliği bunu birazcık pişirip sonra dilim dilim kesip tekrar kestiğim yerlere de çevirip pişireceğim. Kademe kademe çekimlere devam edeceğim. Ama aynen şu şekilde böyle fırına atıyorum. 180 derecede 40 dakika falan pişme süresi var. Evet, bu aşamayı bitirdik. Birazcık böyle pembeleşene kadar, kabuk tutana kadar pişiriyoruz. Ben şimdi bunları dilim dilim keseceğim. Kestiğim yerleri de birazcık fırına atacağım. İyicene kızarsın diye. Benim eşimin vazgeçilmez kurabiyesi bu. Bitmeden yenisini yaptırıyor ama birazcık o epey bir pişmiş seviyor. Hatta yanığa yakın bir şey. Keseyim. Tekrardan devam edeceğiz. Biskotilerimizi kestik. Keserken biraz zorlanıyoruz çünkü kayır kayır olduğu için dağılıyor. Bunun püf noktası birazcık soğumaya bırakıyoruz. Ondan sonra kesersek daha iyi oluyor. En azından bugün ben daha az kırıntılı kesebildim. Şimdi bunları tekrar çevirip tekrardan fırına atacağım. Kurabiyemizin özelliği böyle kıyır kıyır olup dağılmasıymış. Bunu ben bir yıldır yapıyorum. Bir ablam öğretmişti. Gerçekten hiç bayatlamıyor ve ben ilk yaptığım zamanlar mahvettim bu kurabiyeyi. Yapa yapa, yani haftada 2 kez yapıyorum. Artık alıştım. Yani böyle dağıldığı zaman, kırıldığı zaman hiç problem yapmayın. Bunun özelliğinden dolayı bir de içinde üzüm olduğu için zor kesiliyor. Şimdi fırına atalım. Evet, kurabiyelerimiz hazır. Nar gibi kızardı. Yine dağılıyor. Biraz soğumasını bekleyeceğiz. Şu şekil. Sıcakken dağılması çok çabuk oluyor. Böyle. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir lezzet. Hepinize afiyet olsun diyorum. Bana da afiyet olsun. Şiro'dan sevgiler. Yeni tariflerle yine ekran başına geleceğiz. Sayfamıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Arkadaşlarınıza da tavsiye ediyorsunuz. Bir zahmet. Mutlu günler olsun.